Merhaba sevgili öğrenciler. Canlıların iki yaşamlar adında bir sınıf olduğunu duymuş muydunuz? Bu canlılar gerçekten iki yaşama mı sahiptir? Aslında hem suda hem karada olmak üzere iki evreden oluşan yaşam döngülerine sahip oldukları için bu şekilde adlandırılmaktadır. Çevremizde gördüğümüz kurbağalar iki yaşamlı canlılardır. Haydi doğaya çıkıp kurbağalarla ilgili biraz gözlem yapalım. Renk renk, irili ufaklı türleri olan kurbağaların ortak özellikleri neler bir bakalım. Omurgalı canlılardır. Kurbağanın yaşam döngüsü şu şekildedir. Yumurta ile çoğalır. Yumurtalarında bulunan besin yeterli olmadığından yavrular tam gelişmeden yumurtadan çıkar. Yumurtadan çıkan yavrulara larva adı verilir. Larvalar başkalaşım geçirerek ergin kurbağalara dönüşür. Kurbağalar larva halindeyken suda solungaç solunumu, ergin hale geldiğinde ise akciğer ve deri solunumu yapar. Kurbağalarda yavru bakımı görülmez. Derileri nemli ve kaygandır. Perdeli ayakları vardır. Vücut ısıları dış ortam sıcaklığına bağlı olarak değişebilir. Doğayı keşfetmek dileğiyle. Hoşça kalın.